Her gün otuz dakika ip atlayan Asya dört günde toplam kaç saat ip atlamış? Şimdi biz otuz dakikanın otuz dakikanın yarım saat olduğunu bilmemiz gerekiyor öncelikle. Anahtar kelimemiz bu. Ee, buradan da yarım saat vermiş, bize saat olarak istemiş. O zaman şunu bilmeliyiz. iki yarım saat iki yarım saat eşittir bir saat eder. Şimdi iki yarım saat bir saat ettiği için biz bize ikili gruplar gerekiyor. Nasıl yapıyorum? dört gün dediği için her dört günde ikişerli yarım saat gruplarını arıyorum. Yani gruplanma olduğu için bölme işlemi yapıyorum. dördün içinde iki, iki kere, iki kere iki, dört, dörtten dört çıktı, sıfır. Yani iki saat okumuş demektir. Ee, bunu kısaca bir şema üzerinde açıklamak gerekirse, şunlar benim günlerim. Ee, bunlar da yarımşar saatler, yani otuzar dakika her günde. Her ikisi bir saat, bir saat yaptığı için ikisi toplam e, bir artı bir, iki saat yapıyor. Biz bu şekilde şema çizmek yerine yarım saat, iki yarım saatin bir saat olduğunu biliyoruz. dört günde de ikişerli yarım saatleri arıyoruz ve iki saattir diyerek tek işlem olarak problemimizi çözüyoruz.